Herkese Ankara'dan selamlar. Tarifimiz için bir kase beyaz peynirin üzerine bir kase rendelenmiş kaşar ilave edip beş altı dal maydanoz doğrayıp karıştırıyorum. Sosumuz için bir adet yumurta, yarım çay bardağı süt, dört yemek kaşığı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağını pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpalım. Genişçe bir tavanın içerisine üç dört yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip üzerine bir adet yufkayı kenarlarından sarkacak şekilde açalım. Toplamda üç adet yufka kullandım. Yufkaları ortadan ikiye bölerek yarım yufkayı ekleyip üzerine sostan ilave ediyorum ve diğer yarım yufkayı da üzerine ilave ediyorum. Bütün yufkaları soslayarak sırayla diziyorum. Orta kısmına peynir maydanoz karışımını ilave edip üzerine tekrar kalan yufkaları da aynı şekilde diziyorum. Bu şekilde yufkaların tamamını sosluyorum. Sostan arttırmanıza gerek yok. Bol bol dökebilirsiniz. Yufkanın kenardan sarkan kısımlarını içe doğru kapatıyorum. Tavayı ocağın üzerine alıp bir tarafı kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Kızaran tarafı kontrol ettikten sonra ters çevirip diğer tarafını da kızartıyoruz. Böreğimiz kızardı. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra dilimleri ayırıp servis edebilirsiniz. Böreği tadında, kahvaltıda, isterseniz acıktığınız her an tüketebileceğiniz böreğimiz hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.